Merhaba arkadaşlar, Bay Almanca Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz İndefinitpronomen. Yani man, jemand, niemand ve jeder belgisiz zamirlerini işliyor olacağız. Öncelikle bu zamirlerin anlamlarına geçmeden önce belgisiz zamirin aslında herhangi bir varlığın yerine geçtiği ve bilinmeyen zamirler olarak adlandırıldığını hatırlayacak olursak, man cümlenin anlamını genişletir ve genel ifadelerde kullanılır. Özellikle man belgisiz zamirinin birebir bir karşılığı yok Türkçe'de arkadaşlar. Jemand birisi, herhangi birisi anlamına geliyorken niemand kimse, hiç kimse ve jeder belgisiz zamiri herkes anlamına gelmekte. Özellikle man belgisiz zamiri fazlasıyla der Mann yani adam anlamına gelen kelimeyle karıştırılır arkadaşlar. Bu konuda dikkat edelim. Man tek n ile yazılan man belgisiz zamir iken der Mann yani çift n ile yazılan man adam anlamına gelmekte. Öncelikle belgisiz zamirlerinin çekimine bakmadan önce veya cümle içerisindeki kullanımına geçmeden önce bir fiil çekimimize tekrardan bakalım. Gehen fiilini çekimleyecek olursak gitmek anlamına gelen fiilimiz ich gehe, du gehst, er, sie, es geht, wir gehen, ihr geht ve sie gehen. Arkadaşlar belgisiz zamirlerimiz çekimlenirken er, sie, es yani o şahıs zamirinde, kişi zamirinde çekimlendiği gibi çekimliyoruz. Yani belgisiz zamirlerde fiili er, sie, es şahıs zamirine göre yani o anlamına gelen şahıs zamire göre çekimliyoruz. Buradaki örneğimize bakacak olursak man geht. Normalde er geht diyecek olursak gidiyor anlamı taşıyorken yani herhangi bir erkek kastediliyorken man geht gidilir anlamı katmakta. Örnek cümlelerimize geçecek olursak sie spricht hier nicht. O yani herhangi bir bayan, kız burada konuşmuyor anlamı taşıyorken belgisiz zamirle man spricht hier nicht, burada konuşulmaz anlamı katmakta. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar belgisiz zamirimiz man belgisiz zamirimiz özellikle cümleyi genişletiyor, genel bir anlam katmakta. İkinci örneğimize bakacak olursak eğer er hat mein Auto gestohlen. O herhangi bir erkek arabamı çaldı anlamı taşıyorken jemand hat mein Auto gestohlen dediğimizde biri benim arabamı çaldı. Yani burada öznemiz, daha doğrusu kimin kastedildiği tam olarak belli değil. Şimdi arkadaşlar jemand ve niemand ile ilgili dikkat edilmesi gereken bir husus akuzatif ve datif durumları var. Akuzatif durumunda jemanden veya niemanden şeklinde belgisiz zamirimiz çekimleniyor, daha doğrusu değişiyorken datifte jemandem ve niemandem şeklinde değişmekte.
Örnek cümlelerimize devam edecek olursak eğer, Die Frau hat ihn heute gesehen. Kadın onu bugün gördü. Niemand hat ihn heute gesehen. Onu bugün kimse görmedi. Gene niemand belgisiz zamirimiz cümleye aslında genel bir anlam katıyorken, daha doğrusu tam olarak hangi varlığın söz konusu olduğu belli değilken kimse anlamına geldiğinden dolayı cümleyi aslında olumsuzlaştırmış. Yani ilk cümlemizde kadın onu bugün gördü, olumlu bir cümlemiz varken onu bugün kimse görmedi anlamı katmakta. Yani cümleyi aslında olumsuzlaştırmakta. Er kann nach Hause gehen. O eve gidebilir. Belgisiz zamirle yani jeder ile olan cümlemize bakacak olursak jeder kann nach Hause gehen. Herkes evine gidebilir anlamına gelmekte. Arkadaşlar, belgisiz zamirlerini şöyle kısaca özet geçecek olursak öznenin yerini tutar ve fiili çekimlerken özellikle dikkat etmemiz gereken husus o şahıs zamirine yani Almanca'da er, sie, es Personalpronomen'a göre çekimlenir. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Kanala destek olup abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.